T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Necip Bahadır'ın İmamoğlu meydan okudu, Ayakkabı kutuları nerede başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan hastane açılışında yetmiş beş milyar metreküplük yeni doğal gaz keşfi yaptık dedi. Gaz ve petrol müjdelerini genellikle seçim öncesi duyurduklarını düşününce insan sormadan edemiyor. Hayırdır, ufukta sandık mı var? Yoksa neden bir sağlık kuruluşunun programından, petrolden, gazdan söz etsin? Erdoğan'ın müjdesini sinyal olarak görenlerin oranı hiç de az değil. Petrol, gaz müjdeleri seçim kazandırır mı? Erdoğan'ın seçim zaferlerinde bu müjdelerin etkisi veya payı ne kadardı? Hesap etmek zor. Fakat seçim rüzgar işidir. Partiler yelkenlerini şişirecek ne varsa kullanır. Tek başına petrol müjdesi bir işe yaramaz, seçim falan da kazandırmaz. Erdoğan'ı petrol de gaz da kurtarmaz. Rüzgarı dindi, karizması döküldü. Ülkenin umuduydu, felaketi oldu. Bu saatten sonra yeni bir hikaye yazma şansı yok. A K P politikaları her alanda çöktü. Ne ekonomi diyebilir, ne dış politika. Rakamlar A K P için bir öcüden farksız. Dört gözle beklediği Trump gelmedi. Suudi Arabistan, Katar gibi ülkeleri dolaştı, gitti. Suriye masasını bile Arabistan'da kurdu. Hani Türkiye Suriye'de oyun kurucu ülkeydi? Hikaye. Erdoğan'ın gözü yolda kaldı. Dostu Trump Türkiye'yi teğet, Erdoğan'ı deldi geçti. Erdoğan'ın bugüne kadar seçim kozu güvenlik ve terörle mücadeleydi. Koltuk değneği M H P ile büyük uyum içinde P K K ve D E M karşıtlığını oya tahvil etti. Rakiplerini P K K ve D E M'le ilişkilendirdi. Mayıs seçimlerini bütünüyle C H P'nin D E M'le ilişkisi ve işbirliği üzerine oturttu. C H P K K'yı bayrak haline getirdi. A K P sözcüleri yerel seçimlerde P K K'lı teröristlerin sayaç okuyacağını söyleyecek kadar ileri gitti. Erdoğan ve Bahçeli, C H P ve muhalefeti suçladığı ne varsa tam tersini kendi yaptı. Çok değil, bir yıl önceki söz ve politikaları siyahla beyaz kadar birbirinin zıttı. A K P ve M H P'deki bir dönüşüm tabanda, halk ve toplum nezdinde ne tür karşılık bulacak? Merak ediyorum. Seçmen A K P ve M H P bloğunun İmralı'yı siyasi aktör haline getirmesine, Öcalan ve P K K ile masaya oturmasına ne diyecek? P K K ve DEM'in talepleri doğrultusunda anayasa değişikliğini kabullenecek mi? Halkı terörsüz Türkiye gibi bir elma şekeriyle tekrar safına çekebilecek mi?
Evet, bu sadece bir slogan. A K P ve M H P Öcalan'la masaya otururken ülkenin terör diye bir sorunu zaten yoktu. Silahlı mücadeleyi geri plana iten P K K çoktan siyasi alana gözünü dikmişti. Suriye'de mevzi kazanmış, bölgedeki varlığını ve gücünü tahkim etmekle meşguldü. Bahçeli'nin çağrısına hazırdı. Fesih P K K ile sınırlı kaldı. Suriye ayağını kapsamadı. Sonunda P K K'nın dediği oldu. A K P ve M H P, Öcalan ve P K K ile neden anlaşma gereği duyduğunu şu ana kadar anlatamadı. Ne Erdoğan'ın söyledikleri ne de Bahçeli'nin mesajları tatmin ediciydi. Her iki parti de bir sloganın arkasına sığındı. P K K'nın sonuç bildirgesindeki rahatsız edici maddeleri bile görmezden geldi. İtiraz ve tepkiler zayıf kaldı. Erdoğan sadece temennisini dile getirdi. P K K'nın soykırım ve inkar siyasetini Lozan'a dayandırması karşısında Erdoğan sadece benden böyle bir şey duydunuz mu demekle yetindi. Duyduk, duymaz mıyız? Kamuoyu Lozan'a nasıl baktığını bilmiyor mu? Arşiv orada. Yıllar önce ne dedi? bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan'a bizi razı ettiler. Birileri de Lozan'ı zafer diye yutturmaya çalıştı. Her şey ortada. İşte şu an Ege'yi görüyorsunuz değil mi? Bağırsan sesinin duyulacağı adaları biz Lozan'da verdik. Zafer mi bu? Lozan'ı Kadir Mısırlıoğlu'ndan dinleyen birinden ne beklenir ki? Erdoğan Türkiye'yi Lozan'ın da gerisine götürdü. Bugün toplumsal yapı Sevr'den farksız. Sevr toprakların parçalanmasıydı. Anadolu'nun bölük pörçük edilmesiydi. A K P toplumu sevrleştirdi, parçalara böldü. Siyasi ve sosyal gettolara ayırdı. Kutuplaşmayı temel siyaset olarak benimsedi. Birlik, bütünlük bozuldu. Toplumu millet yapan harcı söktü. Bugün ülkede adeta bir silahsız iç savaş yaşanmakta. Ne uğruna? Seçim kazanmak uğruna. Kanaatim şu, Erdoğan adını koymadı fakat seçim sürecini başlattı. Zamanında seçim mümkün değil, soru ne kadar erken olacağı. Ekrem İmamoğlu operasyonu seçimden bağımsız değerlendirilemez. Yoksa neden otuz beş yıl sonra diploması iptal edilsin? Eşi benzeri görülmemiş suçlardan dolayı Silivri'ye gönderilsin? Bu çağda bir siyasetçinin hapiste susturulması mümkün mü? Değil. İmamoğlu'nun sesi ve sözü daha da büyüdü. Kendisi de öyle. X hesabı Türkiye'de erişime kapatıldı. İşe yaradı mı? Erdoğan'a Silivri'den verdiği cevap Ankara semaları ve ülkenin dört bir yanında yankılanmadı mı? İki ay geçti. Ne para dolu ayakkabı kutuları, ne dolar fışkıran para kasaları, ne üç yüz bin euroluk hediye saatler, ne milyon dolarlık offshore hesapları, ne telefon tapeleri, ne de skandal e-mailler çıktı. Oysa en büyük hayaliniz bütün bunları video yapıp grup toplantısında millete izlettirmekti. Olmadı. Ne heybeden turp çıktı, ne de dananın kuyruğu koptu.
Kendine güvenen birisi ancak böyle meydan okuyabilir. Gizli tanık ve etkin pişmanlık kapsamında konuşanların ifadeleri dışında ne var? Oysa semboller önemlidir. Yıllar değil, asırlar geçse de içi dolarlarla dolu ayakkabı kutusu unutulmayacak. Bakanın kolundaki hediye milyonluk saat hep hatırlanacak. A K P medyası İmamoğlu operasyonunu akıllara kazıyacak, tarihe mal edecek ne bir simge bulabildi ne de delil. Varsa yoksa gizli tanık ve hapisle korkutularak alınan ifadeler. Yolsuzluk söz konusu olacaksa orada Erdoğan ve A K P'ye susmak düşer. Bu konuda konuşmaya hakkı yok. Bakanları suçüstü yakalamış bir iktidarın sözcüleri ne söyleyebilir ki? Erdoğan'ın İmamoğlu'nu yolsuzluk dosyaları üzerinden yıpratma çabaları beyhude. Sokakta hiçbir karşılığı yok. Eski A K P milletvekili Hüseyin Kocabıyık, İmamoğlu'na kumpas kuruldu dedi. Kocabıyık yalnız değil. Bu düşünceyi paylaşanlar çok fazla. Erdoğan anket ve kamuoyu yoklamalarını önemser. Siyasetini ilkeleri değil halkın beğenisi belirler. Son günlerde anket haberlerinde bir artış var sanki. Bu da erken seçimin habercisi olabilir. A L F araştırma üç bin dokuz yüz yirmi kişiye bu pazar seçim olsa kimi cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz diye sormuş. Ekrem İmamoğlu yüzde elli buçukla ilk turda ipi göğüslemiş. Erdoğan'ın oyu kırkın altında. Ben mevcut şartlarda Erdoğan'ın yarışabilmesini bile anlamakta zorlanıyorum. Ülkeyi felaketten felakete sürükleyen bir ismin hala yüzde otuz kırk civarında oy almasını siyaseten izah etmek mümkün değil. Neylersin? Toplum bu. Başka anket haberleri de okudum. Hemen hepsinde A K P, C H P'nin gerisinde. Erdoğan ve İmamoğlu aday olabilecek mi? Daha o belli değil. Bütün işaretler, siyasi gelişme ve tartışmalar sanki sandığın çok da uzakta olmadığını gösteriyor gibi. Ne dersiniz? Diyor Necip Bahadır, T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.